Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı. Bir tay koşuya başlamadı. Şimdi çıktı. Evet, 3 numaralı Ben Balbın çok geride başladı koşuya değerli izleyenler. Ben Balbın isimli tay. İlk metrelerde yüklenip liderliği alan isim 6 numaralı King Thunder oldu. 3 boy gerisinde 10 numaralı Windfire. İkincilikte iç kulvarda 13 numaralı Yıldırım Hanım. 5 boy geride 7 numaralı Merdo önlere gelen isim. Daha sonra 12 numaralı Evini izliyorum. 2 numaralı Batı Kasırgası dışta. Son 800 geçildi. 600'e doğru gidilirken 6 numaralı King Thunder'ı iç kulvardan 13 numaralı Yıldırım Hanım yakaladı. Dışlarında 10 numaralı Windfire ikincilikte şimdi 3 boy geride 7 numaralı Merdo, daha sonra 2 numaralı Batı Kasırgası. Bir arka planda da 1 numaralı Sinelmen önlere geliyor. Dışında 8 numaralı Muharebe ile birlikte. Son 400 geçildi. 6 numaralı King Thunder önde. Dışta 10 numaralı Windfire ikincilikte. Daha geride Batı Kasırgası Merdo, iç kulvarda Yıldırım Hanım. En dışta Muharebe'nin çabaları da var. 6 numaralı King Thunder önde. 10 numaralı Windfire en dışta Muharebe. Ortada 2 numaralı Batı Kasırgası Merdo. İçeride Yıldırım Hanım mücadeleye katılıyorlar. En dıştan 8 numaralı Muharebe güçlü geliyor. 6 numaralı King Thunder'a yaklaşıyor. Batı Kasırgası'nın Windfire'ın daha geriden 9 numaralı Uncle Paşa'nın atakları var. 8 numaralı Muharebe yükleniyor. Batı Kasırgası'yla ön plana çıkan ismi bu iki isim. En dışta 9 numaralı Uncle Paşa da var. 8 numaralı Muharebe ve 2 numaralı Batı Kasırgası potayı birlikte geçiyor. 9 numaralı Uncle Paşa 3. oldu. 1 numaralı Sinelmen 4. olurken 10 numaralı Windfire ve hemen yanında 6 numaralı King Thunder 5. için potaladı. 9 numaralı 8 numaralı Muharebe ve 2 numaralı Batı Kasırgası potoyu birlikte geçti.